Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar LUNC'la ilgili detaylı bilgiler vereceğiz. Piyasa analizi yapmaya çalışacağız. Piyasanın yönü neresi olabilir? Bu noktalara değinmeye çalışacağız. Detaylı bir video olacak arkadaşlar. Şimdi izleyenlere, şimdiden izleyenlere iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Bu arada burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüş ve fikirlerimizdir arkadaşlar. Bunu da unutmadan belirteyim. Videoya geçmeden önce bu da bizim ee, arkadaşlar altcoin sayfamız. Yani biz burada sizden gelmiş olan altcoin'leri inceliyoruz. Ee, bir sonraki altcoin'i sizden gelen altcoin'lere göre inceleme yapacağım. Burada Shiba'yı yine analiz ettik. Aptos'u analiz ettik. Bir sonraki videoyu da şu anda oylama aşamasında arkadaşlar. Bir sonra ne çekilsin istiyorsanız Aptos Coin'in altına yazın. Onu baz alarak arkadaşlar en çok gelene, en çok talep gören hangi proje ise onu çekmeye çalışan bilginiz olsun. Bu sayfamızın arkadaşlar linkini de mesajlara sabitleyeceğim. Bu sayfanın linkini mesajlara sabitleyeceğim. Çünkü Kriptoz Altcoin yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar. Yeni bir kanal olduğu için maalesef YouTube'da öneriye çıkmıyor. Bundan dolayı ben bu kanalın linkini aşağıda paylaşırım. Siz gelmek istiyorsanız mesajlarda en üstteki mesajda zaten altcoin diye yazar, Kriptoz Altcoin tıkladığınız zaman bu sayfaya gelebilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet, bugün bir sinyal aldık dedik. Arkadaşlar negatif uyumsuzluk yakaladım. Ee, negatif uyumsuzluk da bir geri çekilmeyi gösterir aslında. Ee, ondan sonra geri çekilme de bayağı bir olmuş. Biz bunu birazcık geç fark ettik arkadaşlar aslında. Şöyle göstereyim size. dört saatliği aldığımız zaman şurada bir negatif uyumsuzluk yapmış. on yedi bölgelerinde bir negatif uyumsuzluk yapmış. Ee, ama geri çekilmiş. Ben bunu niye e, size göstermek istedim? Biraz daha geri çekilebilir diye. Ama hemen hemen negatif uyumsuzluk hedefini doldurmuş arkadaşlar. Şuranın altına düştüğü an bakın. Şuranın altında on altı dört yüzün altında bir yeni kapanış yaptığı an bu negatif uyumsuzluğun hedefi dolmuş olacak. Her zaman yüzde yüz çalışmaz, size bilgi olsun diye bunu vermek istedim. Çünkü arkadaşlar negatif uyumsuzluklar, pozitif uyumsuzluklar bunlar önemlidir. Ee, bunlar çoğu zaman sinyalleri yüzde seksen, yüzde doksan çalışma ihtimali vardır arkadaşlar. Ve bu da negatif uyumsuzluk hedefi oluşmuş. Negatif uyumsuzluk neydi? R S I seviyesi düşerken, bakın çok basit anlatacağım. R S I düşerken fiyatın artması. R S I düşerken fiyat artıyorsa, yani R S I'deki tepeler düşerken fiyattaki tepeler artıyorsa burada bir negatif uyumsuzluk vardır ve R S I'nin dediği olur diyeceksiniz. Bu benim kısaltmam arkadaşlar. R S I'nin dediği olur deyip fiyatı geri çekilmesini bekleyeceğiz. Tabi her zaman yüzde yüz çalışmaz ama başarı oranı yüksektir arkadaşlar bu indikatörün. Şu anda baktığımız zaman bakın bir önceki şeye bakalım hemen hep birlikte. Şu gösterdiğim noktaya bakın arkadaşlar. R S I hemen yanındakine bakacağız. Bakın R S I tepe yapıyor, görüyor musunuz? Tepesi. Şuradaki R S I tepesine bakın.
Bu aşağıda. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında şuradan bahsetmeye çalışıyorum. Evet, şurası. Şurası aşağıda olmasına rağmen R S I'da fiyat daha yüksekti. Bu, bu ne demek arkadaşlar? Bir uyumsuzluk var. Bu da negatif uyumsuzluk oluyor. Fiyatın geri çekilmesini bek-, bekleriz demek. Ve fiyat şuralara düşmüş arkadaşlar. Yani on altı yüz elli seviyesine kadar düşmüş. Geri çekilme olmuş. Çünkü biz her zaman video çekemiyoruz arkadaşlar. Biz bunu dün fark ettiğimizde, e, aslında gece video çekmek istedik. Fakat bunu her zaman dediğimiz gibi videolarla çekip atamıyoruz. Bundan dolayı da, e, bazen gözden kaçabiliyor. Siz fark edemeyebilirsiniz. Siz de tek başınıza fark edebilin diye söylüyorum. Negatif uyumsuzlukları ve pozitif uyumsuzlukları bilmek gerekiyor arkadaşlar. E, ona göre de oyunda, e, şekil almak lazım diyelim. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlar her zaman yedi yirmi dört burada olamıyoruz. Elimizden geldiğince olmaya çalışıyoruz ama biliyorsunuz dün V I P kanalımızda canlı sohbetimiz vardı. Piyasada yapacağımız hareketleri konuştuk. Ondan dolayı dün ekstra video çekemedik maalesef. Şimdi LUNC'ta ilk takip edeceğiniz nokta arkadaşlar, eğer Bitcoin'de geri çekilmeyi görürseniz bizim için çok önemli nokta. Şurada günlüğe alacağım. Çok önemli nokta dediğimiz yer on beş beş yüz on beş altı yüz seviyesi. Yani on beş beş yüz diyebilirsiniz. Bu bölgenin ka-, kesinlikle kaybetmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın üstünde kalamadı. Tekrardan yükselişte de on yedi iki yüz elli bölgelerini takip edebilirsiniz. Yükselişte on yedi iki yüz elli, düşüşte on beş sekiz yüzü, e, takip edeceksiniz arkadaşlar. Şu anda baktığınız zaman elli günlük hareketli ortalamadan destek alıyor. Bakın elli günlük hareketli ortalamadan nokta olarak destek alıyor. Eğer elli günlük hareketli ortalama desteğini kaybederse yirmi bir günlük hareketli ortalama desteği var. Bu da on beş altı yüzlere geliyor. Yani on beş beş yüz elli, on beş altı yüzde iki üç tane desteğinin olduğunu görüyoruz. Eğer burayı kaybetmezse arkadaşlar üstte iki yüz günlükte yüz günlük hareketli ortalama var. Burası kaça denk geliyor? on yedi sekiz yüz kırka denk geliyor arkadaşlar. Bu bölgeyi takip edebiliriz. Yukarıda da Bollinger Bandımızın üstü. Bakın on yedi iki yüz, on yedi sekiz yüzde hareketli ortalamamızın tepesi. on yedi iki yüzler kırılırsa, üstüne kalıcılık sağlarsa on yedi sekiz yüzlere kadar önü açık gözüküyor. Buralara dikkat edin. Bir önceki videomda ne demiştim arkadaşlar? on, yani on yedi kırılırsa on sekizin gelme ihtimali var. on sekiz, on sekiz iki yüz önemli bölge demiştik. Dün on sekiz beş yüze mi kadar ne yükseldi? Bakın on sekiz dört yüze kadar dün yükseldi. Yani videoları doğru bir şekilde izlerseniz arkadaşlar hangi kırılımdan sonra nereye gelebileceğini zaten anlatıyorum. Şimdi bizde yüzde yüz diye bir şey yok. Ben kırılım nereye gelirse o yönlü nereye gidebileceğini söylüyorum. Düşüş yönlü kırılım gelirse bakacaksınız. Örnek veriyorum. Ben ne dedim? Dedim ki şu bölgenin kırılımı geldiği takdirde baktınız on beş yüz otuz iki yüzün kırılımı gelirse bakın on beş iki yüzün kırılımı gelirse on dörde kadar önü açılır arkadaşlar. on dörde kadar düşüşün önü açılır. Burada ne yapacaksınız? Siz takip edeceksiniz. Biz ne dedik? on altının Ee, şu anda kaybı olduğu takdirde on beş beş yüzde on beş altı yüzde destekleri var. Burayı takip edeceksiniz. Yüksel, yükselirken de biz ne diyoruz? Diyoruz ki arkadaşlar yükseldiği zaman on yedi iki yüzün kırılımı görürseniz on sekiz on sekiz beş yüzleri görebilirsiniz. Bu on yedi iki yüzün kırılımı gelmemişse orada iğne olarak kalır maalesef. Geri çekilmeler devam eder. Gider orayı dener ve kıramaz. Oradan tepki alır, geri düşmeye devam edebilir. Kırılım görmemiz gerekiyor. Bunları e, nokta olarak her gün söylemeye çalışıyoruz. Güncelliyoruz her gün kendimizi. Hemen piyasayı değerlendirelim arkadaşlar. Piyasada neler oluyor? Önce bakalım. E, Bitcoin gece üç kapanışını nerede yaptı arkadaşlar? Önemlidir. Bitcoin gece üç kapanışını, yani günü gece kapanışını nerede yaptı? Aslında baktığınızda iyi seviyede yapmış arkadaşlar. Kapanış şuradan gelmiş. Bakın on yedi yüz seksenden gelmiş. Tabi bizim beklediğimiz burada on yedi üç yüzün üstünde bir kapanıştı. Daha hani yükselişi hızlandırabilmesi için, hızlandırması için böyle bir şeydi. Arkadaşlar bir gecede bakın yirmi dört saatte iki yüz kırk üç milyon dolar para likidasyona uğramış, lik olmuş. Yani long short açanların elinden parası alınmış bir saatte. Şu küçücük yükselişte arkadaşlar. Evet, altcoin'ler güzel yükseldi. yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yirmi, yüzde on falan yükseldi. Bitcoin'e göre çok daha hızlı yükseldi. Çünkü tepki alması gerekiyordu. Çok sert düşmüşlerdi arkadaşlar. Bundan dolayı hızlı altcoin'ler tepki aldı ve güzel yükselişler yaptı. Fakat baktığımızda arkadaşlar fiyat yani dün değil ondan önceki gün on altı dokuz yüzlerde sıkışmış durumdaydı. on altı dokuz yüzden fiyat on yedi üç yüzlere gitti. Bakın şurada en tepesi şurası on yedi üç yüz seksen. on yedi üç yüz seksen bölgesine gitti. Bir anda bütün YouTube kanallarında şunu görmeye başladım. Yeni rally başlıyor, yeni rally başlıyor. Ya arkadaşlar yeni rally o kadar kolay başlamaz. Bu kadar küresel sıkıntılar var. Bakın bugün F E D Başkanı İsveç'te konuşma yapacak. Önemli. Bu adam bir Şubat'ta F E D kararlarını verecek. Enflasyonlara bakacaklar. Enflasyonları ne geliyor Amerika'nın? Beklenti altı nokta beş. Bir önceki yedi nokta birdi. Bir, bir sonraki altı nokta beş. altı nokta beş gelecek mi? Belki daha altında da gelebilir. Daha altında gelirse evet yükselişler devam edebilir. Dolar paritesi geri çekilmeye devam ediyor. yüz üç kırılmak üzere. yüz üç bölgesi kırılırsa bir aşağıda doksan beş ile doksan sekiz bölgeler arası var. Ee, ilk etapta doksan sekiz doksan sekiz beş yüz bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Bu bölgeler önemli. Oranın kırılımı geldi mi? doksan sekize kadar geri çekilirse fiyat da doğal olarak yükseliş yapma eğilimine gidecektir. Ama bakın Bitcoin'de çok önemli kritik seviyeler var. on sekiz beş yüz çok kritiktir arkadaşlar. Kırılırsa bir üstündeki kritik seviye veririm ama on sekiz beş yüzün kırılımı üstünde kalıcılık yapması çok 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 önemlidir. Buraya bakmak gerekiyor. Bir anda all-in oyuna girip çıkmak tamamen sizin kendi riskinizdir. Büyük bir risktir arkadaşlar. Sonrasında birçok arkadaşla konuştuğumuz zaman hocam battım bittim işte şuradan oyuna girdim ters yaptılar şimdi ne yapacağım ben diyorlar. Ve böyle yapmayın ve krediyle asla bu oyuna girmeyin. Şu anda Takip edeceğiniz şey şu. Bakın arkadaşlar, Bitcoin elli günlük hareketli ortalamasının üstünde tutunuyor, tamam mı? elli günlük hareketli ortalamadan tutunmuş. Burası on yedi, on yedi yüz seviyesi. Buranın altında kalıcılık yaparsa yirmi bir günlük hareketli ortalaması on altı dokuz yüz bölgesinde. Yani burada ne demek arkadaşlar? Bollinger bandımıza da bakalım. O, bu orta bandımız nereye geliyor? on altı sekiz yüz. Yani on altı sekiz yüzün altında kapanış yaparsa Bitcoin tekrardan düşüş yönüne eğilir. Siz burada takip edeceğiniz nokta Bitcoin'de on altı sekiz yüzün altına düşecek miyiz? Eğer on altı sekiz yüzün altına düşersek ilk desteğimiz on, on altı beş yüz civarına kadar düşecektir. Bu on altı beş yüz kaybedilirse on altı seviyesi altta da yeni bir dip arayışına girecektir arkadaşlar Bitcoin bu gelirse. Bu gelmediği sürece panik yapmaya e, durum yok. Buralarda akümüle olması çok doğal. Şu anda on altı, on yedi iki yüzlerde, on yedi iki yüz elliye gidiyor. Bazen on yedi yüz elliye düşüyor. Buralarda akümüle oluyor. Baktığımız zaman R S I seviyemiz seksen ikide günlükte. E, şişkin, yani gayet hani bu seviyede e, aç gözlü insanların çok olduğunu gösterir arkadaşlar. Aslında yetmişin üstü sat, e, yetmişin altı da e, mesela otuzun altı da aldır. Burada tam tersi olarak kullanılır bu indikatör. yetmişin üstünde bazı insanlar alır, otuzun altındayken de satar. Böyle mantıklı kullanıyoruz biz ama böyle kullanılmaz arkadaşlar. yetmişin üstü sattır normalde R S I'da. E, ama dediğimiz gibi biz panik yapıyoruz. Daha çok yükselecek, daha çok yükselecek deyip R S I seviyeleri tepelerdeyken oyuna giriyoruz ve ondan sonra geri çekildiği zaman ben niye kaybettim diyoruz. Çünkü oyuna geç giriyorsunuz arkadaşlar ya da oyundan çıkmayı bilmiyorsunuz diyelim. Şimdi baktığımızda dört saatlikte de R S I seviyesi gayet iyi geri çekilmiş arkadaşlar. altmış seviyesine kadar geri çekilmiş. Ee, şöyle baktığımız takdirde aslında ufak da olsa bir pozitif uyumsuzluk görüyorum arkadaşlar ben burada. Bir önceki dibi şu andaki dibinin fiyatı R S I'da yüksekken, gerçi fiyat da yüksel. Bir negatif uyumsuzluk olmaz arkadaşlar bundan. Bir daha detaylı inceleyeceğim bir saniye. Yok arkadaşlar, bir uyum şeyi yok, sıkıntı yok. Ama şu gözüme ta-, e, takıldı. Kısa vadede M A C D'ye baktığımız zaman arkadaşlar kısa vadede sat vermek üzere olduğunu görüyoruz. Bakın. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Sarı bant kırmızı bandı yukarıdan aşağı yönlü kesmeye hazırlanıyor gibi. Eğer bunlar kesişime gelirse bu da geri çekilme, e, sinyalidir arkadaşlar. Bunu takip edelim. Tabi bunlar, e, sonuçta hiçbir proje sonsuza kadar yükselmez. Düzeltmesini yapıp yükselmek ister. Burada birazcık geri çekilip verdiğimiz noktalarda kaybetmezse, oraların üzerinde kaldığı sürece tekrardan yükselişe geçme ihtimali var arkadaşlar. Biz burada hangi noktayı kaybetmemesine bakacağız? on altı sekiz yüz, on altı sekiz yüz elli bölgesinin aşağı yönlü kaybedilmemesine bakacağız. Burası kaybedilmezse tekrardan yukarıya hamle yapma ihtimali var. Burası kaybedildiği zaman da on altı beş yüzler on altılar takibe alınmalı. Arkadaşlar E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalımıza da abone e, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Yeni bir kanal kurduk biliyorsunuz. Altcoin kanalı sizin için kurduk. Sizden gelen altcoin'leri cevaplayabilmek için kurduk. Çünkü bu kanalımızda birçok arkadaşımız sadece LUNC videosu, piyasa değerlendirmesi duymak istiyor. O kanalımız da sadece e, altcoin'leri çektiğini, altcoin'leri detaylı olarak inceleme yaptığımız kanalımız. Dediğimiz gibi mesajları da sabitlerim. İsteyen arkadaşlarımız gelebilir, e, kanalımıza abone olabilir. Bir sonraki videonun konusu ne olsun istiyorsanız arkadaşlar aşağı yazın. Haftada bir veya iki tane altcoin'i çekiyorum. Detaylı incelemesini yapıyorum, araştırmasını yapıyorum. E, kendi kişisel fikirlerimizi orada paylaşıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.